Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
Evet, herkese selamlar, ben ZroXs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Ascent haritasında yapılan bazı piksel bug'ları ve de Killjoy ile Breeze haritasında yapılan bir başka bug'ı göstereceğim. E, lafı uzatmayalım, videoya geçelim. Evet, ilk olarak Killjoy bug'ımız ile başlayalım, ardından piksel bug'lara geçeceğiz. Tam olarak buraya geliyorsunuz, ardından taretin sol ayağını tam olarak şuraya denk getiriyoruz bakın. Bu şekilde attıktan sonra bakın tareti, ardından kapıyı kapatıyoruz. Ve de kapıyı kapatıp tam olarak buraya geçiyoruz arkadaşlar. İleri geri yapabilirsiniz hafif. Ee, burada kalıyorsunuz kısaca. Bu biraz daha ayarlı yapabiliyorsunuz da zıpladığınızda buradan çıkıyorsunuz. Ee, bu şekilde ilginç bir bug. Evet, ilk piksel spotumuz tam olarak burada. Tam olarak bu jeneratörün üzerine geliyorsunuz. Ardından Sage'in buzunu yapması birazcık zor. Bu şekilde atıyorsunuz ve de tam olarak buraya geldiğiniz zaman e, burada bir yerde bir bakın şu şekilde bir yükseltiye giriyorsunuz. Kırdığınız zaman bakın tam olarak şurada bir yerde bir piksel spot var. Bir piksel bug var daha doğrusu. Pixel bug sayesinde burada durabiliyorsunuz. Bakın e, Ghost da kapalı, şuradan görmüş olabileceğiniz üzere. E, burada durabiliyorsunuz. Tabi zıpladığınızda vesaire aşağı düşüyorsunuz. Ancak bu şekilde tam olarak orada durabiliyorsunuz. Evet, bir diğer piksel bug'ımız ise tam burada. Tam olarak buraya geliyoruz arkadaşlar. Tam olarak buraya geliyoruz arkadaşlar. Ardından burada bir kere Q'ya basıyoruz ve de yavaş yavaş süzüle süzüle, birazcık yapması zor tabi. Bakın tam bu şekilde oluyor. Burada durabiliyorsunuz. Ghost da kapalı görmüş olduğunuz üzere. Bu ne işe yarıyor? Şuradan gelen düşmanı etkiler bu. Ya da şuradan çıkan düşmanı vesairedir. E, daha üstten görmüş oluyorsunuz kısaca. Tam olarak buradaki bir piksel bug. Evet, bir diğer piksel bug'ımızla devam edelim. Tam şurada olan bir piksel bug. Şu an zaten Tipexop'un videosunu ekranın bir köşesinde görüyorsunuzdur. Ee, oradan izliyorsunuzdur zaten. Tam olarak buradan buraya doğru sıçrayıp tam olarak burada kalabiliyorsunuz. Kontrol spam atmanız gerekiyor tabii ki kalmak için. Ee, yapması birazcık zor olduğu için <laughs> ben yapamadım. Ee, Tüpeksop'dan görürsünüz. Deneye deneye yaparsınız. Ee, buradaki piksel bug'ımız da bu şekildeydi. Evet, normalde e, Ascent haritasında gösterecektim sadece. Fakat e, Ascent haritasında daha piksel bug olmadığı için, e, videoda kısa olduğu için bir tane de Icebox haritasında göstereceğim. Tam olarak buraya geldikten sonra arkadaşlar böyle geldikten sonra böyle mouse'unuzu ileri geri yapıp burada bırak bırakırsanız tam olarak bakın burada kalıyorsunuz. Tabii o şu jetin bir bug'ı vardı, çok ses çıkartıyor. O bug'a yakalanıyorsunuz ama space'i bıraktığınızda o bug gerçekleşmiyor. Ee, buradan bakın burada kalabiliyorsunuz kısacası. Ghost da kapalı, şu şekilde göstereyim. Ghost da kapalı. Burada kalabiliyorsunuz.
Smoke falan atabiliyorsunuz. Yani şuradan gelen bir oyuncuyu düşünelim. Tam olarak siz de buradasınız. Gayet avantajlı bir pozisyon. Evet, gel gelelim videomuzun sonuna. Umarım videoyu sevmiş, beğenmişsinizdir. İşinize yarar bilgiler verebilmişimdir. Verebilmişsem ne mutlu bana. Videoyu beğenmişsiniz, beğenmeyi, kanalıma da hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki Discord sunucumuza gelebilirsiniz vesaire vesaire. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın, sağlıklı kalın.
Hepinize Allah'a emanet.